Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durum bilgisini aktarmaya çalışalım. Bakalım hava sekiz Mayıs'ta nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Edirne ve Kırklareli yağmurlu, Tekirdağ, İstanbul, Yalova ve Çanakkale bulutlu, diğer illerimiz güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi yedi derece. Ege bölgemiz tamamıyla güneş etkisi altında olacak. Ekranda görebiliyorsunuz, herhangi bir yağış beklentisi yok. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz bir derece. Akdeniz bölgemizde tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir yağış beklentisi ihtimali de yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz derece. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yerde parça bulutlu, herhangi bir yağış beklentisi ihtimali yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dört derece. Karadeniz bölgesine bakıyoruz. Karadeniz bölgemize baktığımızda Batı Karadeniz'in güneşli, Orta Karadeniz'in parça bulutlu, Doğu Karadeniz'in yer yer parça bulutlu, yer yerde yağmurlu olduğunu görüntülemekteyiz. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi beş dereceye kadar çıkıyor. Doğu Anadolu bölgemizde birkaç yerimiz parça bulutlu, bölgenin genel itibariyle güneşli olduğunu söyleyebiliriz. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz çoğunlukla parça bulutlu, yer yerde yağmurlu olacak. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi beş derece, yani ülkemizin doğu kesimlerinde yağış beklentisi var ama bu yağışlar çok böyle yağmur şeklinde olmayacak. Hafif yağış beklentisi, yağış geçişi olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bu videomuzda sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba'nın yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.